Vay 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 vay. Oo, küvetli müvetli vay be.
Of, çok güzelmiş ya. Değil mi?
Vallahi öyle. Yani Onur Bey'imiz kesenin ağzını açmış yani bayağı anlaşılan. E bu da işte bozuk saat misali yani arada bir de olsa doğruyu yapıyor yani.
Buyurun efendim kartınız.
Tamam sağ olasın. Küvete bak. Bunu da doldururuz abi. Evet, tamam. Hadi sağ ol. Geri kalanını biz hallederiz kardeşim. Bornozlara bak ya.
Çok güzel değil mi Osman? Bir soluklanmayalım. Soluklanmayalım mı bir?
Soğukkanlıyalım.
Bir soluklanalım be. Lütfen bir soluklanalım.
Yarenim madem geldik böyle bir otele etinden, sütünden, bütün masajından faydalanacağız değil mi? Hamamından, suyundan.
Masaj merkezimize hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim, burada verdiğimiz masaj hizmetimiz vücudunuzdaki tüm enerji merkezlerinizin dengelenmesini sağlar ve kaslarınızda oluşan gerilmeleri giderir. Enerji seviyenizi yükseltmeye ve dengelemeye amaçlayan harika bir uzak doğu masajıdır bu.
Evet. Çok güzel. Ben e, uzak doğu masajı alayım bir tane.
Hı hı.
Ben normal mesaj alayım.
Hay hay, siz lütfen odanıza geçin, üzerinizi değiştirin. Arkadaşım birazdan size yardımcı olacak.
Öyle mi? Ha, ne kadar hanım kızmış maşallah. Ama şimdi hanımefendi anlattı öyle bakma bana belerte belerte gözlerini ya. Bunlar hep tamamen vücudun dengesini şey yapmak açısından değil mi?
Aynen, ben bozacağım senin dengeni birazdan.
Bunlar ne? Taş mı bunlar? Bunlardan ben iki tane alayım. Öyle o. Merhabalar. Ne yapacaksın? Oyalayacak mısın? Şimdi nasıl? Tamam. Ee, birader sen yolunu şaşırdın galiba. Hop. Alo kime diyorum ya? Burayı biz şey yaptıydık özel. Ah! Alo bana bak yarenime dokunayım deme sakın ha.
Aa, niye ya sana güzel güzel kızlar dokununca sağlık ve denge için oluyor da bana dokununca olmuyor mu sağlık ve denge için?
Konuyu çarpıtma. Ah ablam sen de ne kuvvetliymişsin. Konuyu çarpıtma. Dokunma diyorum ya yarenime. Alo.
Ayol dokunmadan nasıl yapacağım tatlım? Kız rahatlamaya gelmiş. Şöyle güzel bir masajı hak ediyor. Değil mi şekerim?
Kesinlikle.
Sen şimdi kendini benim sihirli ellerime bırak.
Bırakma, bırakma sihirli elle. Tamam vazgeçtik ya. Sen git bırak değişin, değişin. Sen bana yap, bana yap bakayım nasıl sihirliymiş senin eller. Ablacığım, ablam sen geç.
Görüyor musun kız? Bana talepler arttı. Sen çekil bakayım şuradan.
Evet evet. Sana bayağı talep var şu an.
Ha. Gel bakayım.
Geldim şekerim.
Lan. Ah, o ne?
Ben şimdi bak sana ne masajı yapacağım.
Ne masajı yapma bana. Tamam vazgeçtim vazgeçtim. İstemiyorum ben masaj. Hamama gireceğim.
Vallahi bırakmam.
Oh. Ah! İntikamımı alıyorum lan. Ah! Ah, paramızla rezil oluyoruz ya. Ah! Kuvvetliymiş bak.
Sağlık, sağlık, sağlık.
Sağ ol.
Kımıldama.
Ben bırakacağım lan. Oh.
Bak ben sana ne güzel masajlar yapacağım.
Of be. Ya iki gün ne çabuk geçti ya. Ay bu Onur Bey de iyi hoş adam da bu balayı konusunda biraz pinti çıktı yani.
Aa ne kadar ayıp ya Osman. Adam sayesinde hiç yoktan iki gün tatil yaptık.
Ama neyse sen de hiç toz kondurma adama. Ben acayip acıktım yalnız ya. Hadi bir kıymalı börek yapsan da şöyle yesek çayın yanında.
Vallahi bundan sonra hayat müşterek Osman. Eğer acıktıysan, börek yemek istiyorsan gelirsin benimle mutfağa, birlikte yaparız böreği.
Nasıl ya? Ama ben yani o kadar direksiyon salladım, yol yaptım yani. Sen bütün yol boyunca uyudun yan koltukta.
Börek istiyorsan mutfağa geç Osman, ben geliyorum hadi. Hadi.
Yatak odasına geçsen.
Börek istiyorsan mutfağa geç.
Ay. Yani iş mi olur ama ya ben... Öf be! Ya bu ne biçim eziyettir kızım ya. İşkenceye döndü resmen. Yok mu bunun bir kolayı ya?
Yani mutfak robotu almak lazım aslında ama biraz pahalılar.
Pahalı mı? Allah Allah. Soğan doğrayacak robot ne kadar pahalı olabilir ki yani?
Bin ile iki bin lira arası.
Çüş! Oha! Ne yapıyor? Robocop'u mu getiriyoruz yani?
Ya dalga geçme Osman, sadece soğan doğramıyor tabii ki, her şeyi yapıyor. Ne iyi olurdu be bir tane robotumuz olsaydı.
Onur Bey bize balayı alacağına mutfak robotu alsaydı keşke. Hulusi babamın verdiği paralar da bitti. Nasıl yapsak acaba ya? Of, çok yoruldum. Bittim vallahi.
Osman abartma ya. Alt tarafı soğan doğradın.
Ne abartması kızım? Ben hayatımda böyle eziyet çekmedim, böyle gözyaşı dökmedim ya. Parçalanan parmaklarım da cabası yani.
Acayip acıktım ha. Ver bakayım.
Osman, seninki bu.
İki dilim mi?
İki dilim. Babama götüreceğim gerisini. Adam hasta, aç mı, sefil mi neydi bilmiyoruz.
Aman o. Allah Allah. Kızım adam ne yediyse yedi, koskoca adam yani. Asıl sefil olan benim burada ya. Ayrıca bu böreklerde benim de emeğim var ya. İki tane börek benim neyime yetsin? Vallahi börekteki hakkımı helal etmem ha. Öyle mi? Peki o zaman ben de giderim anamın evinde doyururum karnımı.
Ha, çok iyi fikir. Benden de selam söylersin gitmişken.
Öyle mi? Hadi bakalım o zaman.
Mahmut abi, Osman şimdi balayında ense yaparken sen bu yaşta hala çalışıyorsun be abi.
Vallahi Mahmut abi senin gibi bir adama reva mı bu ya?
Osman'ın keyfi de nasıl yerindedir şimdi ha?
Şş, lan. Kesin lan tantanayı. Bana bak. Vallahi Osman niyetine sizi pataklarım ha. Aa, Yaren kızım. Kızım. Hoş geldin kızım.
Nasıl özledim seni. Nasılsın?
Gel. İyiyim kızım. İyiyim. Sen geldin ya. Daha da iyi oldum. Ya dün akşam biliyor musun böyle biraz tansiyonu falan düştü. Hani yalnız kalıyorum ya kızım ya.
E şimdi nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Şimdi daha iyiyim. Sen de geldin artık. Bundan sonra sık sık görüşürüz değil mi kızım ha?
Tabii tabii görüşürüz babacığım. Görüşmez miyiz? Bak sana Osman'la börek yaptık. Aa, tek tek Osman'a rendelettim soğanları.
Oo, Osman'a bak sen. Evin erkeği oldu ha. Yaren yenge, yakında mantı da açtırırsın sen ona.
Üstüne bir de biçki dikiş kursu tamamdır.
Sen nasılsın?